Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fiilimsi konusunu anlatacağım. Sizler için çıktığımızı aldık. Şimdi ilk baştaki konumuz elbette ki fiilimsi. Ee, başlığımız fiilimsi. İsterseniz yavaştan başlayalım. Fiilimsi nedir? Eylem kök veya gövdelerinde belli eklerle türeyerek girişik bileşik cümlelerde yan cümleciğin yüklemi görevini üstlenen sözcüklerdir. Çift görevli sözcüklerdir. Bir yandan da fiil gibi yargı bildirirken diğer yandan da isim, sıfat, zarf olurlar. Ben de çoğunuz gibi sekizinci sınıfım. Şunu şöyle aşağıya koyalım. Bunu sonra anlatacağız. Buna en son geçeriz. Bunu şöyle koyalım. Fiilimsi. Daha bir diğer ismi de eylemsi. İsim fiil. Ma, ış, mak diye kaydedebilirsiniz. Burada iş, me, mek yazmışız ama e, bunu ma, ış, mak olarak da çevirebilirsiniz. Aklınızda kalsın diye. M, ma oluyor. İş, mek, mak o da oluyor. İsim fiil için. Sıfat fiile geldiğinizde de şöyle bir e, ezberleme tanısı yapacağız. An, ası, mezar, dik, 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 ecekmiş. Zarf fiile geldiğimizde ise gerçekten bayağı bir uzun. Ken, meden, ip, ince, dikçe, diğinde, eli, erek, esiye, cesine, meksizin, e, e, r, mez. Bunlar da oluyor diyor. Ee, bize okulda şöyle kopyalamışlardı. Ken, yalı, asiye, ince, ip, arak, ladıkça, e, ince ip arakladıkça diye kaydetmişlerdi. Tabii ki de esiye, cesin, Kenyalı, asiye. Yani böyle de kaydedebilirsiniz. Böyle daha kolay oluyor. Bize okulda böyle kaydetmişlerdi. Bunu bir diğer arasına koyalım. Bunu da Tonguç'tan aldık tabii ki de. Biz sadece öylesine çekiyoruz. Biz de Tonguç'tan oynuyoruz. Öncesinde bu kısımları görmeyelim. Tonguç, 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 çık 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 çık. Fiilimsi. Fiil. Tonguç çıkıyor. Tonguç çıktı. Tonguç çıkacak. Tonguç çıkmalı. Tonguç çıkmış. Tonguç çıkar. Tonguç çık. Şimdi başlayalım. Bir saniye. Biz bundan göstereceğimize e, örneklerimizi bundan göstererek. Şimdi bu Tonguç şeyi telif melif yer miyiz? Hiçbir fikrim yok. Öncesinde isterseniz metinimizden başlayalım. Metni ben burada okuyorum size. Yeni metin belgesi diye kaydetmiş olsun. Şöyle güzelce koyalım ve okumaya başlıyorum. Fiilimsi nedir? Tanımı. Çeşitleri ve cümle örnekleri konu anlatımı sayesinde bu konuyu oldukça kısa ve anlaşılır şekilde kavrayabileceksiniz. Özellikle sekizinci sınıf müfredatında yoğunlaşan bu konu ne yazık ki öğrenciler tarafından çok karıştırılmakta birlikte öğrendikten sonra da testler çözmesi en kolay soruların başında gelmektedir.
Bunun için konu anlatımında önerilen noktalara dikkatle bakılırsa fiilimsi konusu kolayca öğrenilebilir. Fiilimsiyi tanımlayarak işe başlayalım. Fiil kök veya gövdelerinin belirli eklerle türetilen fakat fiil özelliğini yitirerek cümle içerisinde isim, sıfat, zarf görevleriyle kullanılan kelimelere fiilimsi, bir diğer adıyla da eylemsi denir. Tanımdan anlaşılacağı üzere fiilimsilere belli ekleri vardır ve bu ekleri alarak cümle içerisinde belli görevleri üstlenir. Fiilimsiler fiil kök veya gövdelerinden türemelere karşın fiil özelliği taşımazlar ve çekimli fiil olarak kabul edilmezler. Bu konuyu tam anlamıyla kavramak için fiilimsinin üç türünü de eklerini kodlayarak ezberlememiz gerekmektedir. Çünkü bu ekler bilmeden cümle içerisinde hangi görevde kullanıldığına bakmanız gerekir. Mesela mak isim fiil ekini alan bir kelimenin cümle içerisinde mutlaka isim göreviyle kullanılması gerekmektedir. Eğer bu adımını da doğruluyorsa bu kelimenin fiilimsi olduğunu söylemek mümkün olur. Fiilimsi çeşitleri üç tür fiilimsi vardır. Bunlar aşağıdaki başlık dokunarak ayrıntılı olarak öğrenebilirsiniz. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Fiilimsi ekleri. Fiillerden isim soyu kelime üreten yapım ekleri olarak kabul edilmektedir. Çünkü fiil kök veya gövdelerinden cümle içerisinde isim, sıfat veya zarf olarak kullanılan yeni kelime türetmektedir. Bu ekler fiilimsilerin belli başlı özelliklerini maddeler halinde özetleyelim. Fiil kök veya gövdelerinden türetilir. İsim, sıfat ve zarf fiil olmak üzere üç çeşittir. Ekleri bellidir ve ezberlenmesi mümkündür. Fiilimsiler fiil özelliğini yitirmiş kelimelerdir. Çekimli fiil olmazlar, cümlede yüklem olarak görev yapmazlar. Basit yapılı bir cümleyi birleşik yapılı hale getirebilir. Cümlede fiilimsinin bulunduğu kısım yan cümle olarak adlandırılır. Tamlama ve kelime grupları içerisinde yer alabilir. Fiilimsiler başka çekim veya yapım ekleri alabilir. Cümle içerisinde isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılır. Fiilimsini niteleyen kelimeler cümlede zarf görevini, görevinde olur. İsimler gibi ancak ek fiil olarak yüklem olarak kullanılır. Fiilimsiler ekleri fiilden isim soylu kelime tüketen yapım ekleridir. Fiil çekim ekleri, kip ekleri, şahıs ekleri almazlar. Ve fiilimsi örnekleri. Eve gelirken arkadaşımı gördüm. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi evmek diye bir cümle var mı? Önce bunun fiil olduğunu, köklü halinden fiil olup olmadıklarını bulalım. Fiil olmayanlar zaten fiilimsi olmadığı için direktman eleyelim. Mesela evmek diye bir cümle yok. Ee, arkadaşmak diye bir cümle yok. Gördüm. Gördüm niye olmaz? Peki bunu sorabilirsiniz. Arkadaşlar gördüm olmaz. Çünkü gördüm yüklemdir. Yüklemler fiilimsi cümlede olmaz. Gelirken olur.
Ve de zarf fiildir. Daha sonrasında kitap okuma cehalete zararlıdır. Hadi bu cümleyi inceleyelim. Şimdi burada ben şöyle bir ezberleme yaptım. Ee, şimdi bize böyle öğrettiler. Okumak var ya bu mesela. Bu isim fiil olduğu M M A ekinden anlaşılıyor. Şuradaki okumaktan bahsediyorum. Ama bize şöyle öğrettiler. Mesela bilemiyoruz hangisi isim fiil hangisi değil. Okumamak. M M A ekini de getiriyoruz. Y falan ekleri de getirebiliyor. Eğer ki uyuyorsa bu bir fiilimsidir. Aynı zamanda o bir isim fiildir. Bu arada M M A getirince isim fiil olmuyor. Buradaki isim fiil. Onu da e, koyalım ki yanlış anlaşılmasın. Önce bir yapalım. Yıkılası gürbet eller yavrumu aldı benden. Şimdi gürbeme, gürmek diye bir şey yok. El, ellemek oluyor, tamam. E, ellemek diye bir şey var. O kalsın, ne olur ne olmaz. Yavrumak olmuyor. Almak oluyor. Benden de zaten e, şey yüklem olduğundan dolayı onu atıyoruz. Burada virgülden sonrası için konuşursak yıkılmaması diye söyleyebiliyoruz. Ee, A'sı hangi şeyde? Şuradan bir göstererek. Sıfat fiili. Böyle bunları böyle M M A falan diye böyle formüllemektense en mantıklısı bana sorarsanız, çünkü bazen tutmayabiliyor. En mantıklısı burada olduğu gibi bu ekleri ezberlemek. Çünkü öbür türlü bazen tutmuyor. Allah Allah ya bu fiilimsi miydi değil miydi diye karıştırabiliyoruz. O yüzden en mantıklısı bunları ezberlemek. Ma, ış, mak. Anası mezar dikecekmiş. Kenyalı Asiye inceyip arakladıkça diye kodlayabiliyoruz. Hırsız. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Ben de hatalar yapabiliyorum. Heyecanlanıyorum. Bazen bilmiyorum. Sonuç olarak ben de sekizinci sınıf öğrencisiyim. E, ne bileyim başka kanallar gibi lise öğrencisi falan değilim veya herhangi bir öğretmen değilim. Ama yine çıktı aldık falan, okumaya denedik. Yapmayı denedik. İnşallah videoyu sevmişsinizdir. Hoşça kalın. Abone olursanız sevinirim. Bu arada bu konu dışı bir video biliyorum. E, konuyla bir alakası yok. Nadir Ajans'la bir alakası yok. Sadece bu benim bir ödevimdi. Ödevimi anlatırken de e, internette insanların görmesi için bu videoyu çekiyorum. Yoksa Nadir Ajans kanalıyla herhangi bir ilgisi yoktur. Bu videoyu öylesine çektik. İzlenmek zorunda da değil. Nadir Ajans'ın kanalıyla da herhangi bir ilgisi yoktur. Ee, dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, iyi günler.